Selamünaleyküm sevgili dostlar. Burası eee Şanlıurfa Harran'da eee El Harrani Hazretlerine bir on kilometre ileride İmam Bakır Hazretleri'nin türbesi, ayrıca İmam Bakır Mahallesi, İmam Bakır Camii, İmam Ba- Muhammed Bakır Hazretleri burada türbesi. E, kendisi Hazreti Hüseyin'in torunu, annesi Hazreti Hasan'ın kızı Fatıma'dır.
Baba,
Rabbim şefaatine nail eylesin.
bunun içinde çok şeker var. Baba, bunun içinde çok şeker var. Baba, bunun içinde çok şeker var. Baba, bunun içinde çok şeker var.
İmam Muhammed tabiindenmiş. Yani bu durumda Efendimizin soyundan oluyor. Amin. Amin. İmam Muhammed Bakır Hazretleri'nin çok güzel bir sözü var. Mide ve namusunun iffetini korumak kadar faziletli bir ibadet yoktur demiş. Bir de bir kimsenin kalbinde ne varsa, kalbinde ne kadar kibir varsa aklında o kadar noksanlık var demektir. Kendisinde vücut olan bir kusuru başkasında arayan ve kendi işlemekte olduğu bir ayıbı başkasına yapmamasını söyleyen kimse kadar kimse, söyleyen kimse ne kadar kusurludur. Ona ona göre amellerin en kuvvetlisi üçtür. Her halükarda Allah'ı zikretmek, nefsine haksızlık yaptığını söylemek ve onu dizginlemek, Müslüman kardeşine yardımda bulunmak. İmam Bakır, Bakır Hazretleri'nin kerametleri pek çokmuş. Oğlu Cafer-i Sadık Hazretleri, oğlu Cafer-i Sadık Hazretleri'ymiş. Rabbim şefaatine nail etsin. Burası camisi. Bismillah. Selamun Aleyküm. Küçük mütevazi bir camisi var. Hemen yanında bir tane daha Allah dostları varmış. Esselamu Aleyküm. Bunları da es geçmek istemedik. Esselamu Aleyküm. İhdina sıratı sıratı lezîne en'amte.